Kıymetli gençler, tekrardan merhaba. Kazanım bakış testleri üçgende alan test bir ile karşınızdayım. Soru bir ile hemen mevzuya dalıyorum. A B C ikizkenar üçgeninde yirmi beş, yirmi beş, on dört birimlik uzunlukları var. Üçgenin alanı nedir? İkizkenar üçgen gördüğümde yaptığım en, en sık yaptığım hamle tepeden dikilmekti. Ne halta yarıyordu bu dikme? E, bu dikme hem açıortaydı, yükseklik zaten, hem de kenarortaydı. Yani ben burayı yediye yedi bölmüş olmam lazım. O zaman burada çok tatlı bir üçgen gördün herhalde. yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni. Bu yirmi dört ne halta yarayacak artık? Diyeceğiz ki abi bu üçgenin tabanını on dört kabul edecek olursam yüksekliği, bu, bu tabana ait yüksekliği yirmi dört olacak. O zaman alanım şu. E, sadeleştirmeyi gerçekleştirecek olursam yedi çarpı yirmi dört, yüz kırk, yirmi sekiz yani yüz altmış sekiz birim karelik bir alan bulmuş olacağım birinci soru için. Ona bay bay deyip geliyorum ikinci soruya. A B C üçgeninde dört kök üç on birimlik kenar uzunlukları ve altmış derecelik bir açı verilmiş. Gene üçgenin alanı nedir diyor. Daha önceki testlerde şöyle bir not yazmıştık. Dedik ki abi otuzu, kırk beşi, altmışı görünce karşısına dik in. O zaman A köşesinden hemen şunun karşısına bir dik iniyorum. Evet, bu indiğim dikme şöyle bir tatlılık sunuyor bana. Diyor ki hacı bak diyor burası otuz derece. Ben de diyorum ki burada doksanın karşısında kaç var? dört kök üç. O zaman otuzun karşısındaki kenar uzunluğu iki kök üç olacak. Buna çok ihtiyacımız yok ama otuzun karşısı iki kök üç ise altmışın karşısındaki kenarda bu iki kök üçün kök üç katı yani altı olacak. Müthiş. Bunlara artık ihtiyacım yok. Niye yok? E abi bana taban ve yükseklik lazım. B C'yi taban kabul eden, e, bu üçgende B C'yi taban kabul eden birisi yüksekliğine de ne diyecek? Bunun altı bölü iki diyor. altmışı ikiye bölüyor ve otuzla soruyu da gene noktalamış oluyoruz. üç aşağıda değil, yan tarafta. Şimdi bu soruyla alakalı ne yapacağım diye düşünmüş olabilirsin muhtemel. İstersen buna bir güzel ünvanını da verelim. Şimdi A B C üçgeninde çok enteresan kenar uzunlukları var. Diyor ki bu üçgenin alanı nedir? Şimdi dikkat edecek olursan on birin karesi yüz yirmi bir abi. on üçün karesi yüz altmış dokuz. Ve ikisinin farkı kırk sekiz, o da bunun karesi. Yani şunu demeye getiriyorum. Abi gördüysen burası doksan derece. Şurası doksan derece. Müthiş. Çünkü dört kök üçün karesi kırk sekiz artı on birin karesi yüz yirmi bir. Hipotenüs olmaya namzet on üçün karesine yüz altmış dokuza eşit. O zaman soru bitti. Nasıl bitti hoca? Abi bu dik üçgen mi? Evet. O zaman bunun alanını nasıl bulacağım? Dik kenarlar çarpımının yarısı. Yani on bir çarpı dört kök üç bölü iki diyeceğim. E iki ile dördü sadeleştirip on bir ile de çarpıp yanına da kök üçü gömersen yirmi iki kök üç gibi çok enteresan bir alanla karşı karşıya kalırsın.
Geldim dörde. A B C üçgeninde enteresan oranlar verilmiş ve bana bir alan oranı soruluyor. iki C D eşit A D. Gelin buraya biz B yazalım. O zaman şurası iki B olsun. Başka ne var? üç B E. Ona da A diyeceğim. D E'ye eşit. Yani burası da üç A. O zaman şu alanı eğer S dersem, yani tabanı A olan üçgene S alanı verdiysem, tabanı üç A olan E D'yi taban kabul eden ve tabanı üç A olan üçgenin alanına üç S vereceğim. Peki buraya toplamda kaç S vermiş olduk? Şuraya. Dikkat edecek olursam buraya toplamda dört S vermiş oldum. iki B'lik tabana sahip, iki B'lik tabana sahip üçgene dört S'lik bir alan verdiysek, B tabana sahip üçgenin alanına da iki S diyeceğim. Bu da bana herhalde sorunun çözümü cevabı noktasında her şeyi sağlamış oldu. A D E üçgeninin alanına üç S demişim bölü B C D üçgeninin B C D üçgeninin alanına iki S demişim. O da ne yapar? üç bölü iki. Bence anlaşmışızdır. Evet, bu sayfa tamam. A B C üçgeninde soru beşteyiz. beş, yedi ve altı birimlik uzunluklar var. I noktası diyor ki A B C üçgeninin iç teğet çember merkezi. Yani açıortayların kesişim noktası. Şimdi eğer ben şunu C ile birleştirecek olursam belki çok lüzum yok ama bunu göstermek istiyorum. Bunların hepsi açıortay. Bunların hepsi açıortaysa o zaman abi şunu söylemem gerekir. Şunlara iki nokta koydum. Eğer I noktasından şu şekilde bir I noktasından şu şekilde bir dikme inersen bu dikmenin aynısı şurada da var. Neden açıortay? Bu dikmenin aynısı şurada da var. Gene neden açıortay? Yani şurası R ise burası R, burası da R'dir. E o zaman şunu söyleyeceğiz. Bu sarıyla boyalı alanı beş çarpı R bölü iki bulacağım. Şurayı altı çarpı R bölü iki, şurayı da yedi çarpı R bölü iki bulacağım. Veya bir başka deyişle bu üç üçgenin yani A I B, A I C ve A I, pardon I B C. Yani bir şu üçgen, iki şu üçgen ve üç şu üçgenin yükseklikleri eşit, tabanları beş, altı, yedi diyebilirim. O zaman bunların alanları oranı nedir? Abi tabanları oranıdır. İstersen olayı biraz daha açık görmek adına şunları silelim. Yani ben buraya beş S yazarsam şuraya altı S, buraya da yedi S yazmak zorundayım. A I B alanı beş S'lik bir alan bölü A I B C alanı, A I B C alanı da on üç S'lik bir alan. O zaman burası ne yaptı hacı? beş bölü on üç yaptı. Nerede var? E şıkkında. Anlaşırız bence.
Geldim altıya. A B C üçgeninde G D paralel B C. G diyor ki ağırlık merkezi çok müthiş. E, boyalı alanın tüm alana oranı nedir diyor. Şimdi bu kenarortayın bana sunduğu çok güzellikler vardı. Abi buraya kadar sağ olsun bizi çok güzel taşıdı. Şimdi biz de onu burada şu şekilde taçlandıralım. Yani ağırlık merkezinden üç köşeye, A B C köşelerine neleri çizdim? Kenarortayın bir kısmını, her bir kenarortayın bir kısmını çizdim. Şimdi istersen şu A G'den geçen kenarortayı tamamlayalım. Ve bu bana şunu versin. iki B'ye B oranını versin. O zaman e, paralellik de varsa şu üçgenin büyük üçgene benzer olduğunu çok net görebilmen lazım. Benzerlik oranının da iki bölü üç olduğunu çok net görmen lazım. Yani ben şuraya da iki M'ye M yazabilirim. Burada tamamsak soruyu şöyle paket yapacağım. E, M tabana sahip üçgenin alanını S dersem iki M tabana sahip üçgenin alanını iki S diyeceğim. Şuraya S, şuraya iki S verdim. G noktasından üçgenin üç köşesine çizdiğim e, kenarortay parçacıkları, tamamıyla kenarortay değil çünkü onlar, e, üçgen alanını üç eş parçaya ayırıyordu. Yani şunu da tamam ortadan kaldıralım artık. Şimdi buraya üç S verdim. O zaman diyorum ki şuraya da üç S vereceksin hacı. Şuraya da üç S vereceksin hacı. E o zaman ben bu boyalı alana kaç S verdim toplamda? dört S. E, tüm alana kaç S verdim? dokuz S. Yani dört bölü dokuz der noktayı koyarım. Güzel, bunu da paket yaptık. E, soru yedideyim. A B C üçgeninde diklik var. Gene diklik var. üç D E iki A F gibi bir oran verilmiş. Gel istersen şuna üç D E dediği yere işte iki M diyelim. Buraya da üç M demiş olalım. Yani D E uzunluğuna iki M, A F uzunluğuna da üç M demiş olalım. Şimdi bu iki üçgenin, yani A B C üçgeniyle, yani tamamen büyük üçgenin B D C üçgeniyle dikkat edecek olursan tabanlarını B C olarak kabul edecek olursak da, yani tabanlarının eşit olduğu durumda bir tanesinin yüksekliğinin iki M, bir tanesinin yüksekliğinin üç M olduğunu söyleyeceğim. O zaman şunu söylemem lazım. Bu ikisinin tabanları birbirine eşitse alanları oranı yükseklikleri oranıdır. Eğer ben şu sarıyla boyadığım üçgene iki M yüksekliğine sahip toplamda iki S verirsem bütün sarı alana, o zaman abi şurada yeşil olsun. Buradaki yeşil alana da üç S demem lazım. E şimdi biz B C D'ye iki S verdik. Yani bu kesirin, bana sorulan kesirin paydasına iki S verdim. Tüm alana üç S verdiysem o zaman şu alana da bir S kalır abi. Zaten orası A B D, zaten yukarıda da o var kesirin payı da. O zaman iş bitmiştir. Nasıl bitti hoca? Sadeleştir baba. Onu da biz mi söyleyek? Evet, geldim son soruya. Ümit ediyorum bu soruyu tekte gömmüşsündür.
Suyumuzdan bir fırt aldık, devam ediyoruz. Şimdi on iki sekiz hadi neyse de kırk ile yetmiş çok tatlı durmuyor. Muhtemelen ilk gördüğünde demişsindir ki abi ne alaka yani sinüs alan teoremi yapacağım ama kırk ne yetmiş ne? Burada yapacağın atraksiyon şu. B A'yı uzatacak olursan şunu görmen lazım. kırk yetmiş yüz on. Ana kız burası da yetmiş o zaman. Eğer bu açı yetmiş burası yetmiş ise şu üçgenin dış açı ortayıdır A C. Dış açı ortayıdır. O zaman dış açı ortay teoremi yazıyorum. Yani diyorum ki A B uzunluğunun A D uzunluğuna oranı eşittir B C uzunluğunun D C uzunluğuna oranı. A B ne abi on iki. A D ne abi sekiz eşittir. O zaman B C bölü D C on iki bölü sekiz. Yani ben D C'yi atıyorum sekiz K diyecek olursam B C'ye on iki K demem lazım. Yani buraya da dört K kalıyor. Çok iyi. E o zaman sekiz K'ya dört K gibi e, ne verdim? Bir taban verdim. Çok tatlı bir şekilde. sekiz K dört K'nın iki katı. O zaman biz eğer şuraya S diyecek olursak buraya da iki S dememiz gerekecek. A B D alanına ne demişiz hacı? S. A D C alanına ne demişiz? iki S. Çok güzel. Bunları birbirine oranla diyor. Paket. Evet, sekizi de gömdük. Test bir bitti mi? Bitti. O zaman üçgende alan test ikide görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Ara tatili iyi değerlendirin. Çılgınlar gibi ders çalışın. Boş bırakmayın. Abi çok bir şey kalmadı. E, derdiniz, tasanız, sıkıntınız kısmetse bitiyor.